Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem cami imamı olarak onları İslam'a davet etmedi. Yerlerin ve göklerin Rabbinin peygamberi olarak İslam'a davet etti. Yani hayatı Müslümanlaştıracaksınız buyurdu. Dolayısıyla bir sahabi kız düğününde ben şunu giyeceğim diyemedi. Çünkü la ilahe illallah Muhammedur Resulullah demek düğünü de Allah'a göre yapmak demekti. Sorun burada zaten. Say imanın şartlarını, saydım. E peki İspanya'daki futbol takımlarını da say. Onu da saydım. Bu ashabta yok. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah dedikten sonra İspanya fetih arazisidir. Futbol yok bir daha. Bitti. Meleklerin oynamadığı oyun onun gözünde yok çünkü. Onun için de üzerinden seksen sene geçmeden İspanya İslam oldu. Biz futbolla imanı aynı karede tutuyoruz. Çünkü cami bir bina, orası İslam. Caminin kapısının hemen yanında bankamatik var, o da hayat. Ashab-ı kirama göre İslam demek, güneş nereyi aydınlatıyorsa, ışık nerede varsa orada İslam var demektir. Evinin içinde hanımıyla tartıştığı zaman, kocasıyla tartıştığı zaman, soralım Resulullah'a deyince, son kararı soralım demek istiyorlardı aleyhissalatü vesselam. Biz ise evlilik cüzdanını devletten aldık. Hoca ne karışıyor bu işe? Beni tutuyorsa hoca doğru söylüyor zaten. Bana sen niye böyle yaptın diyorsa hoca ne anlayacak bu işten? Keyiflerimize uyarlanmış bir din istiyoruz biz. Ha bunu alenen istesek dinden çıkarız zaten maazallah. Sonuç bu. Bu noktaya geldik. Devlet bölümü zaten dinle ne ilgisi var devlet? Seçimlerine karışacak İslam. Ekonomi, e o Araplardan para mı alıyoruz? Parayı kendimiz kazanıyoruz. Dolayısıyla ekonomide kapitalizm kurallarına göre, evlilik şehvet standartlarına göre, ashab-ı kiram ise, niye Ebu Talip, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin amcası, tamam yeğenim, la ilahe illallah Muhammedur Resulullah, bir cümle niye diyemedi?